Rıza, bugün dans kursuna neden tadın kaçıkmış de bakayım.
Sen nereden biliyorsun ya? Orada mıydın?
E öğretmenin aradı. Dedi ki böyle bitkin de halsiz diye bir, bir şey mi var diye. Ben de bir şey demedim. Hani sen ilk önce sana sorayım da ağız birliği yapalım diye.
Ya ana sınıf bebesi miyim ben arkadaş? Bu neymiş ya, hemen velimi arıyorlar. Tövbe tövbe. Yok bir şeyim, yorgundum. Ha şimdi de yorgunum, hadi yatalım.
He sen bana yorgunum diyeceğim. Ben de bunu hapur hapur yutacağım öyle mi?
Üf. Ya çakalın çıkalın biri şantaj yapıyor beni Nazmiye. Dans ederken benim görüntülerimi çekmiş. Bir de canına yandığım geliyor kahveye. Kahve getirir Rıza, tost getirir Rıza, zevkini çıkarıyor şerefsiz.
Ee ne yapacakmış bu çektiği görüntüleri gösterip?
Ya rezil olurum Nazmiye, sus Allah aşkına.
Aa <laughs> Rıza, sen ki karşısına aslan çıksa merhamet dilendirecek adamsın ya. Neden korkuyorsun? Dans ettin diye ne olacak ki? Hırsızlık mı yaptın, birini taciz mi ettin yani? Kendi içinde kalmış yapamamış zamanında ne yapacak? Aynen böyle yapanlara laf edecek işte. Allah Allah, böyle bir şey olabilir mi ya? Başımıza ne geldiyse bu edep adap bekçilerinden gelmedi mi ya zaten?
Ya orası öyle de işte insan bir şey oluyor yine de.
Ne oluyor Rızam ya? Bırak bu onların cahilliği ya. Adam dans etmezmiş. Niye? Dans etmenin kadınlığı, adamlığı mı var ya? Sen bu cahilden korkarsan ona evet ben utanılacak bir şey yapıyorum, dans etmek ayıp dersin, tamam mı? Esas onun yaptığı rezillik ya.
Vallahi haklısın.
Bak sana ne diyeceğim. Ben senin yerinde olsam ne yapardım biliyor musun?
Ne yapardın kız?
Günaydın.
Dün gece söylediklerini düşündüm. Aklıma yattı. Sonra Ceyda'yla da kafa kafaya verip şöyle güzel bir plan yaptık.
Sevindim. Size de bu yakışırdı.
Ay neyse neyse uzatmayalım. Şimdi dediklerimi dinle. Şimdi sen benim sana gönderdiğim pasları karşılayacaksın. Sonra da bizi zafere götüren golü sen atacaksın. Gel bakalım şöyle. Gel gel gel. Şimdi her şeyden önce beni iyi dinleyeceksin, tamam mı? Önce yapacakların şunlar.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın. Ay şunu da alayım ben. E, ne yapayım, benim ihtiyacım var.
Afiyet olsun canım, ye.
Kızım yavaş olun ya. Kıtlıktan çıkmadık çok şükür. Her şeyimiz var.
Babacığım ben iki canlıyım.
E tabii öyle kıtlık yok diye de <laughs> bazı şeyleri abartmamak lazım değil mi?
Sen bana laf mı sokuyorsun be? Aa!
Ne diyorsun Ayşe? Niye sana laf soksun?
Ee, Ayşe'cim yani benim sana laf falan soktuğum yoktu. Madem konuyu açtın, ee, o zaman ben de şunu söyleyeyim. Dün için teşekkür ederiz. Çok güzel bir yemekti. Çok güzel düşünmüşsünüz. Sağ olun. Ee, ama öyle altın tozu vesaire falan o kadar abartmaya gerek yoktu değil mi?
Allah Allah ya. Sana mı soracağım ben? Yeter artık ya. Yeter be. Yelda Hanım. Siz, siz bana ne, ne diyorsunuz? İstediğimi yaparım ben ya. Kocamın parası değil mi? İstediğim gibi harcarım. İstersem her hafta yaparım. Hadi iddiaya girelim. Gel iddiaya girelim. İstersem her hafta yaparım ben bunu. İki katını. İki katını harcarım ya. Şunu görüyor musun şu? Bunun gibi kendimi, hıh, bunun gibi kendimi altın suyuna yatırırım. Böyle altın gibi heykelimi çıkartırım. Senin o kalkamadığın yer var ya o, o bunadığın yer. O bunadığın yerin karşısına ben heykelimi diktiririm. Bakarsın karşıma geçer beni izler, izler durur.
Ayşe! Kendine gel, ne diyorsun sen?
Ama Muhsin babacığım haksız mıyım ben ya? Kendisi takmış, takıştırmış, üstü her yerim mücevher dolu, bana karışıyor bana.
Ya tamam yeter Ayşe, yeter, sus artık. Sus! Ne oluyor sana kaç gündür böyle? Ne hakla böyle konuşursun? Annemle böyle konuşmana izin vermem seni, yeter! Kusura bakma baba.
Ne oluyor bu kıza kaç gündür anlamış değilim yani.
Yani bir de benim halimi düşün Muhsin. Yalnız Kerem çok kötü oldu. Ben ben bir gidip Kerem'e bakacağım.
Yani genç kız nihayetinde fazla üstüne gitmemek lazım. Belki sorunları vardır.
Samet sen genç kızları çok düşünüyorsun galiba ha?
E niye düşünmeyeyim mi yani?
Neyse ben anladım. Ay tadım kaçtı zaten. Kalktım ben.
Allah Allah, Allah Allah. Yazıklar olsun be. Zehir zıkkım ettiniz kahvaltıyı be.
Kerem. Anneciğim.
İyisin değil mi?
İyiyim, iyiyim.
Anne ben Ayşe adına özür dilerim senden. Umarım kendisi de kendi adına diler.
Sen arada kalma anneciğim. Yani her gelin kayınvalide arasında olur böyle tatsızlıklar.
İşte pek tatsızlık da değil. Ayşe azıttı artık.
Bak sen gel büyük sözü dinle. Herkes kendi terbiyesinden mesuldür annem değil mi? Hani senin canının sıkılmadığını göreyim. Yüzün düşmesin o bana yeter annem, annem. Hmm. Hmm, güzel oğlum. İşte aynen böyle annem.
Ben tekrardan özür dilerim. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Umarım kendi hatasını anlar.
Yani tabii bunlar senin gördüğün. Hani görmediğin anlarda da neler neler yaptı, neler söyledi de ben hepsini yuttum. Böyle kaş göz devirmeler, böyle ağız burun büzmeler falan ama neyse neyse annem sen çok da şey yapma. Güzel oğlum benim annem gel gel bir daha öpeyim, gel annem. Ama güzel oğlum benim.
Tamam, sıkma canını sen de.
Şş. Gel lan Kıvırcık. Sana profil resmi çekeyim. Hadi iyi günümdesin gel. <clears throat> Oğlum nereye bakıyorsun inek? Bana baksana. Vay arkadaş ya. Ulan bir insan bu kadar mı fotojenik olmaz ya? Çok tipsiz de sayılmazsın ama yok. Olmaz senden. Ne yapsan olmaz.
Hadi ya.
Ne oldu ya kadın şirin? Kim sinirlendirdi seni?
Ya manyağın biri hakkımda dedikodu çıkarmış.
Nasıl ya?
Neymiş efendim? Benim evimi böcekler basmış. İlaçlıyormuşum, ilaçlıyormuşum, kurtulamıyormuşum bir türlü.
Yapma ya. Allah. Aa, hangi şerefsiz çıkarmış ya bu dedikoduyu? Kim bu?
Bilmiyorum. Henüz bilmiyorum. Öğrendiğim zaman onun kafasını böyle böcek gibi ezeceğim. Böyle böcek gibi ezeceğim.
Ez tabii ya ez. Hakkındır Allah Allah. Çağır birlikte ezelim. Herife bak sen. Allah Allah.
Ne oluyor lan?
Rıza kaldır bunları. Duymadın galiba Rıza.
Duydum birader, duydum. Geç otur, bir çay iç.
Ha bir de taş fırın simidi kap getir. Şaküteriden de zeytin, meytin, şap, şup bir şeyler yap getir.
Canına susamış ya.
Bana bak lan. Böyle yaptığımda basıyorsun, tamam mı?
Tamam abi.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?